Evet arkadaşlar, şimdi geldik grafik çizme ve yorumlama kısmına. Burada arkadaşlar özel fonksiyonların grafiklerini çizme kısmını anlatacağız. Öncelikle doğrusal fonksiyonun grafiklerini çizerken ne yapıyoruz? Şimdi doğrusal fonksiyon dediğimiz şey y eşittir ax artı b'ydi arkadaşlar. Mesela y eşittir iki x eksi altı. Böyle bir fonksiyonun grafiğini çizerken ilk olarak x'e sıfır verip y'yi buluyoruz. X sıfır ise y eksi altı. Daha sonra y'ye sıfır verip x'i buluyoruz. Y sıfır ise karşıya attım iki x altı, x eşittir üç olur. Bunları bulduktan sonra arkadaşlar şöyle koordinat sisteminde x ve y değerlerini yerine koyuyoruz. Bakın y'si eksi altı, x'i üç. Bunları birleştirdiğimizde şöyle doğrusal bir fonksiyonumuz, yani bu y eşittir iki x eksi altının grafiği olmuş oluyor. Şimdi baktığımızda birincisine baktık, fx eşittir beş doğrusu. Bakın fx eşittir beş. Fx dediğimiz şey y'dir her zaman. Y eşittir beş doğrusu. beş şurada olsun. Bakın şöyle bir doğrusal ifade. Bu y eşittir beş grafiği. Y eşittir üç x grafiği. Bakın dikkat, y eşittir üç x. Burada x'e sıfır verirsem y sıfır olur. Y'ye sıfır verirsem x sıfır olur. Yani orijinden geçmek zorunda. Eğimine bakarsanız burada pozitif değerli olduğu zaman mesela x'e bir verdik, y'si üç. iki verdik altı. Şöyle artarak gidecek arkadaşlar. Yani grafik şöyle bir ifade. Mesela birdeyken değeri üç, ikideyken değeri altı. Gittikçe artarak gidecektir. iki x eksi altıya baktığımız zaman burada demin zaten bunun örneğini çözdük arkadaşlar. X'e sıfır verdiğimizde y'si eksi altı, y'ye sıfır verdiğimizde x'e üç geliyor. E, y'si eksi altı, x'e üç geldi. Bunları birleştirdiğimizde arkadaşlar şöyle doğrusal bir şekilde e, uzattığımızda bu da y eşittir iki x eksi altının grafiği olmuş oluyor. E buna baktık. Y eşittir eksi x artı üç. Bakın x'e sıfır veriyorum. X sıfır ise y'si üç. Y'ye sıfır veriyorum. Y'si sıfır ise bunu bu tarafa attık. X'i de üç geldi. Bakın x de üç geldi. Y de üç geldi. O zaman şöyle diyoruz. X de üç, Y de üç. Bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimizde şöyle uzattığımızda bu da bize y eşittir eksi x artı üçün grafiğini vermiş oluyor. Evet arkadaşlar, geldik şimdi orijinal bilgi notuna. Bu soruda arkadaşlar, daha doğrusu bu notta fx eşittir ax artı b şeklinde, yani doğrusal fonksiyonun grafiğinde bu b dediğimiz ifade y eksenini kestiği noktadır.
Buradaki a ise arkadaşlar burada x ile fx arasındaki doğrusal ilişkiyi gösterir. Yani bu doğrunun eğimini gösterir. Bu a'yı da bulurken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Eksi b bölü x şeklinde buluyoruz. Bakın eksi b bölü x bize daima a değerini yani eğimi veriyor. Mesela şöyle bir örnekte direkt gösterelim arkadaşlar. Bu ifadede verilen fonksiyonun denklemini bulunuz diye söylüyor. Bunu üç farklı yoldan çözebilirsin. Birincisi şimdi gösterdiğimiz nottaki gibi. Dikkat ederseniz fx doğrusal bir fonksiyon olduğu için ax artı b diyorum. Buradaki b dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Y ekseninin kestiği nokta. Yani b üçe eşit. A dediğimiz şey neydi? Eksi b bölü x değerine. Yani eksi b. B neydi? üçtü. Eksi üç bölü x neydi? dörttü. O zaman eksi üç bölü dörde eşit. Yerine yazarsam fx eşittir eksi üç bölü dört x artı üç. Bu bana fonksiyonun denklemini verecektir. Olur da bu kuralı unutursak a neydi b neydi diye. O zaman aklımıza ikinci bir yol gelecek. O da nedir arkadaşlar? Fx eşittir yine doğrusal olduğu için ax artı b diyoruz. Buradaki ifade arkadaşlar dikkat ederseniz x sıfır iken y'si üç. Buradaki noktamız x dört iken y'si sıfır. Yani soruda diyor ki eğer sen bu fonksiyonda x yerine sıfır yazarsan sonuç üç gelecek diyor. O zaman x yerine sıfır yazarsam sıfır çarpı a sıfır artı b eşittir üç diyorum. Bakın b'yi buradan yine ne bulmuş olduk? üç bulmuş olduk. E bu ne diyor? X yerine dört yaz, sonucun sıfır gelsin diyor. E o zaman x yerine dört yazalım. Bakın dört yazdık. dört a artı b eşittir sıfır diyoruz. B üçtü. Karşıya atarsam dört b, dört a eşittir eksi üç olur. Bir düzenleyelim. dört a eşittir eksi üç oldu. A eşittir eksi üç bölü dört oldu. Bakın yine a'yı eksi üç bölü dört bulduk. B'yi üç bulduk. Yerine koyduk. Aynı fonksiyonu bulmuş olduk. Üçüncü bir yol da şudur. Ee, şöyle bir grafikte ya da tam tersi de olabilir. Fark etmez. Şuna A diyelim, şuna B diyelim. Hani fx dediğimiz şey arkadaşlar y'ye eşit ya. Doğrusal fonksiyonun denklemini bulurken şunu yapıyoruz. Y bölü y eksenini kestiği nokta artı x bölü x ekseninin kestiği nokta. Bunların toplamı her zaman bire eşittir. Doğrusal fonksiyonda x ve y eksenlerini kestiği değerler belli ise. E, buradaki kısma bakarsanız y bölü y ekseninin kestiği nokta nedir? üç.
X bölü x eksenini kestiği nokta nedir? dört. Bunların toplamı bire eşit olacak. Karşıya atıyorum. Y bölü üç eşittir eksi x bölü dört artı bir. Tamamını üç, üç ile çarparsam y eşittir. üç ile çarptım. Eksi üç bölü dört x artı üç oldu. Bakın dikkat. Bu y dediğimiz şey fx'ti. Aynı sonucu bulmuş olduk. üç farklı yoldan çözebilirsiniz. Hangisi kafanıza yatarsa o yoldan devam edebilirsiniz. B'ye bakarsak arkadaşlar. Yine burada doğrusal olduğu için fx eşittir ax artı b diyoruz. E burada b dediğimiz şey y eksenini kestiği noktaydı. altı. A dediğimiz şey de eksi b bölü x değeriydi. Yani eksi altı bölü x değeri nedir? Eksi iki. Böldüğümüzde artı üç geldi. E yerine yazarsam fx eşittir. A yerine üç yazdım. B yerine altı yazdım. Yani denklemim üç x artı altıymış. Ya da diğer yoldan da gidebilirsiniz. E, y bölü y eksenini kestiği nokta, x bölü x eksenini kestiği nokta toplamı daima bire eşit diyoruz arkadaşlar. Buradan da e, karşıya atarsak y bölü altı eşittir. Karşıya atarsak artı x bölü iki artı bir oldu. Tamamını altı ile çarparsam bakın altı bölü ikiden üç x oldu. Artı altı oldu. Yine aynı sonucu bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik parçalı fonksiyonun grafiklerini çizme kısmına. Sorumuza bakarsak aşağıdaki verilen fonksiyonun grafiklerini çiziniz diye söylüyor. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Buradaki sınıra dikkat. Sıfırdan küçük yerler için bakın x'in sıfırdan küçük olduğu yerler için y eşittir üç doğrusu. X'in sıfırdan büyük olduğu yerler için y eşittir x doğrusu. Bakın şuradaki kısımları alıyorsunuz. Şimdi gelelim. Y eşittir üç doğrusu nedir arkadaşlar? Buradaki üç değerine dikkat ederseniz y eşittir üç doğrusu şöyle doğrusal bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Şöyle gitti. Burada sadece x'in sıfırdan küçük olduğu yerler için hep üç olacak. Sağına geçemiyoruz. Çünkü x'in sıfırdan büyük olduğu yerler için artık y eşittir x doğrusu devreye giriyor. E burada eşitlik var mı? Var. O zaman buranın içi dolu olacak. Sıfırdan büyük yerler kısmına bakarsak y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu neydi arkadaşlar? Şöyle bir doğrusal grafikte. Burada eşitlik yok. O zaman şurada arkadaşlar için olacak? Boş olacak. Dikkat, başlangıç yeri yani x yerine sıfır yazdığında sıfır yazamadığın için burada içi boş olacak. Dahil olmayacak diyoruz. İkincisine baktığımızda arkadaşlar bir ve birden büyük birden küçük değerler için. Bir şurası olsun. Bu birden büyük ve küçük değerler olduğu için arkadaşlar şöyle sağında ve solunda olacak şekilde farklı iki denklem olacak. X'in birden küçük olduğu yerler için y eşittir eksi x artı üç doğrusu. Bakın şurası. X'in birden büyük eşit olduğu yerler içinse y eşittir x eksi bir doğrusu. Ayrı ayrı iki tane doğrusal denklem. O zaman şöyle diyoruz. Doğrusal denklemleri nasıl buluyorduk grafiklerini? X'e sıfır verip y'yi buluyorduk. Sonra y'ye sıfır verip x'i buluyorduk. E, y'ye sıfır verdiğimizde x de üç geldi, y de üç geldi. Bakın burası üç, burası üç. Normalde şöyle doğrusal bir şekilde birleştiriyorduk. Ama dikkat ederseniz burada nedir? Sadece birden küçük olduğu yerler. Yani birin solunda kalan kısmı alıyorsunuz. Şöyle normalde şuradan başlıyorduk arkadaşlar. Şuraya kadar geliyorduk. Ama birden küçük dediği için şurada bırakıyorsunuz. Bakın birin solundan itibaren bırakıyorsunuz. E dikkat, eşitlik var mı? Yok. O zaman birin olduğu yer içi boş olacak. Şöyle bir doğrusal grafik oldu. Gelelim birden büyük eşit yerlere. Birden büyük eşit olduğu yerlerde de burada x'e sıfır verirsem x sıfır ise y'si eksi bir. Y'ye sıfır verirsek y'ye sıfır verdiğimizde eşittir bir. Bakın x'in bir olduğu yer y'nin eksi bir olduğu değer. Normalde şöyle doğrusal bir şekilde gidiyor. Ancak bu nereden geçerli arkadaşlar? Birden büyük olduğu yerler için geçerli. Normalde şöyle dikkat. Şuradan şöyle bir doğrusal şekilde birleştiriyoruz. Ama birden küçük değerler dediği için sadece birin sağından itibaren şöyle doğrusal bir şekilde götürüyoruz. Sol tarafını almıyoruz, dikkat. Bir gelelim kısma. Eşitlik var. Eşitlik varsa içi doludur. Yani şöyle bir doğrusal fonksiyonumuz olmuş oluyor. Üçüncüsüne baktığımızda arkadaşlar bu sefer üç tane aralık, daha doğrusu üç aralık parçası var. Sınırlarımız iki tane var. Bu ayrı ayrı sınırlarımız nedir arkadaşlar? Bir eksi bir var. Bir de ne var? iki var. İkiyi biraz daha şöyle sağa götürelim. ikiyi de şuraya yazdık. Bakın dikkat, eksi bir için ve iki için ayrı ayrı denklemler bulmamız gerekiyor. Eksi birden küçük eşit yerler için y eşittir eksi bir için. Daha doğrusu x küçüktür eksi bir için. Y eşittir eksi iki x doğrusu. Bakın y eşittir iki x doğrusu nedir? Şöyle doğrusal bir şekilde gidiyor. Ama burada dikkat ederseniz eksi birden küçük yerler için. Bakın dikkat, şöyle gösteriyoruz. Normalde y eşittir e, eksi iki x doğrusu şöyle bir doğru. Ama bu sadece eksi birden küçük yerler olduğu için arkadaşlar eksi birin solundan itibaren götürüyorsun. Şöyle bir doğrusal şekilde gidecek. Eşitlik var mı? Var. O zaman buradaki kısım ne olacak arkadaşlar? Eşitlik olmak zorunda.
Daha sonrasında geldik eksi bir iki aralığına. Eksi bir iki aralığına. Bu da nedir? Y eşittir iki doğrusu. Y eşittir iki doğrusu dediğimiz şey nerede arkadaşlar? Tam olarak şurada bir yerde. E bunu ne yapıyor? Doğrusal olarak birleştirmemiz gerekiyor. O zaman o da şöyle, dikkat, sadece eksi bir iki aralığında gidiyor. Sadece eksi bir iki aralığında şöyle doğrusal şekilde birleştirirsek şöyle bir doğrumuz oldu. Burada da şuna dikkat arkadaşlar. Mesela eksi birde dahil değil. İçi boş ama eksi biri burada yerine koyduğumuzda ikiyi sağladığı için sol tarafta içi dolu, sağ tarafta içi boş olsa da bunu yine içi dolu kabul etmek zorundayız. Çünkü sol tarafta zaten sağlıyor arkadaşlar. Geldik ikiden e, büyük yerlerde, yani ikinin x'ten küçük olduğu yerlerde ise dört eksi x eşittir y. X'e sıfır verirsek y'si dört. Y'ye sıfır verirsek x'i, bakın dikkat ederseniz o da dört. dörde dört. Şurası dört. Şurası dört. Şöyle doğrusal bir şekilde birleştiriyoruz. dört, iki yazınca dikkat ederseniz dört eksi ikiden iki. O da şuradan geçmek zorunda. Onu da birleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Burada normalde şu ifadeyi tamamen yazıyorduk. Ama bize sadece ikiden büyük yerleri almamız gerektiği için sadece şuradan almamız gerekiyor. Demek ki şöyle bir doğrusal grafik olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx parçalı fonksiyonun kuralını yazınız diye söylüyorum. Bakın, kuralını yazarken öncelikle nereden itibaren parçalanmış grafik ona bakıyoruz. Sıfır noktasına, yani x eşittir sıfır noktasından itibaren sol ve sağ şeklinde iki parça ayrılmış. O zaman buradaki sınır noktamız sıfırdır. Sıfırdan küçük yerler için doğrusal fonksiyon, sıfırdan büyük yerler için şuradaki doğrusal fonksiyon. Şimdi gelelim. Öncelikle şuradaki doğrusal fonksiyonu bulalım. Doğrusal fonksiyonu bulurken ne yapıyorduk? Y eşittir ax artı b idi. Bu y ekseninin kestiği nokta b idi. O zaman b eşittir iki. X ekseninin kestiği noktada dikkat ederseniz eğimini nasıl buluyorduk? Eksi b bölü x şeklinde. B'miz kaç? iki. X'imiz kaç? Eksi dört. Eksi iki bölü eksi dörtten bir bölü iki. Yani a dediğim ifade de bir bölü iki oldu. Yerine yazarsam y eşittir bir bölü iki x artı iki. O zaman fonksiyonu şöyle yazıyoruz. Fx eşittir. Bakın sınırımız sıfır olduğu için x'in bir sıfırdan küçük olduğu yerler Şimdi bir de sıfırdan büyük olduğu yerler. İkisinden birine eşitlik koymamız lazım. Eşitliği nereye koyuyoruz? Bakın x'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde içi boş. Burada içi boş gözükmediği için doludur. O zaman eşitlik x'in sıfırdan küçük olduğu yerler için geçerli. Sıfırdan büyük olduğu yerlerde eşitlik yok. E, sıfırdan küçük yerlerde hangi doğrusal fonksiyonumuz geçerliydi? bir bölü iki x artı iki. Sıfırdan büyük olduğu yerlere dikkat ederseniz hep eksi üç geliyor. Yani y eşittir eksi üç doğrusu diyebiliyoruz. Bakın dikkat. Parçalı fonksiyonumuz sıfırdan küçük eşit, sıfırdan büyük olduğu yerler için bu şekilde söyleyebiliyoruz. Diğer sorumuza bakarsak y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Kuralını bulunuz diye söylüyor. Bakın burada kurala dikkat. Sıfırın solu için ayrı, sıfır iki için ayrı, ikinin sağı için ayrı. O zaman fx'imiz şöyle bir ifade olacak. X'in sıfırdan küçük olduğu yerler, x'in sıfır ile iki aralığında olduğu yerler, bir de x'in ikiden büyük olduğu yerler. Dikkat ederseniz hepsinde eşitlik olduğu için, hepsinde dahil olduğu için şöyle yapabilirsiniz. Eşitliği istediğiniz herhangi bir yere koyabilirsiniz. Sonuçta hepsi aynı sonucu verecektir. Şöyle diyoruz. Bakın burası eksi dörde dört, sıfıra sıfır. Yani buraya hatırlarsanız bu y eşittir eksi x doğrusu. Burası sıfırdan geçiyor. Bakın dikkat. Mx artı n şeklinde ya da ax artı b şeklinde yazıyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Ax artı b şeklinde. E burada dikkat ederseniz e, burada y ekseninin kestiği nokta sıfır olduğu için burası sıfır. E, a'yı nasıl buluyorduk? Eksi b bölü x şeklinde. Dikkat ederseniz burada b'miz e, ne geliyor arkadaşlar? Şuradaki kısma dikkat ederseniz şuradan gidebilirsiniz. Burası dört birim. Burası da dört birim. dört bölü dörtten bir birim şeklinde diyebilirsiniz. Ama negatif olduğu için eksi bir şeklinde yazabilirsiniz. Ya da ax şeklinde oldu. Eksi dört yazıp dördü vermesi lazım. Çünkü burası eksi dörde dört noktası olduğu için eksi dört yazdık. Eksi dört a eşittir dörtten a'yı ne bulduk? Eksi bir bulduk. O zaman benim bu denklemim eksi x şeklinde gidiyor. Sıfırdan küçük yerler için y eşittir eksi x doğrusu. sıfır iki aralığında dikkat ederseniz hep sıfırlanmış. Bütün değerleri sıfır. O zaman sıfır iki aralığında sıfır diyoruz. iki ile dört arasında, yani daha doğrusu iki ile sonsuz arasında ikiden büyük yerler için. Yine denklemimiz doğrusal olduğu için ax artı b'yi kullandım. Mx artı n diyorum.
Dikkat! Burası ikiye sıfır noktası. Yani x yerine iki yazınca sıfırlanacak. iki yazıyorum. iki m artı n eşittir sıfır. Buradaki noktamız dikkat ederseniz dörde üç. dört yazınca üç gelmiş. dört yazıyorum. dört m artı n eşittir üç oluyor. Yukarıyı eksiyle çarpıp toplarsam iki m eşittir üç oldu. M eşittir üç bölü iki oldu. M yerine üç bölü iki yazarsam, bakın şurada yazıyorum. üç bölü iki ile ikiyi çarptığım an üç geldi. Artı n eşittir sıfırdan n de eksi üç geldi. Bakın yerine yazarsam buradaki fonksiyonum ise m'yi kaç bulduk? üç bölü iki bulduk. üç bölü iki x, n'yi eksi üç bulduk. Yerine yazarsak burası da üç bölü iki x eksi üç fonksiyonu şeklinde bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Fen Lisesi müfredatı kısmına. Burada arkadaşlar x karedir, bir bölü x'tir, kök x'tir. Bu tarz e, fonksiyonların grafikleri nasıl çizilir onlara bakalım. Bunları belli bir yerden sonra ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Pratik olması açısından. İlk olarak şöyle diyelim. Denklemleri doğrusal grafikleri yaparken ne yapıyorduk? X'e sıfır verip y'yi buluyorduk. Y'ye sıfır verip x'i buluyorduk. Bunlar da aynı şekilde. Mesela x yerine sıfır yazarsam y'si sıfır. sıfıra sıfırdan geçecek. Mesela x yerine bir yazarsam y'si bir. iki yazarsam dört. üç yazarsam dokuz. Bakın x değerlerini arttırdıkça y değerleri daha çok artıyor. Yani şöyle artış şekilde gidiyor bakın. Artarak gidiyor. Doğrusal bir şekilde gitmiyor dikkat ederseniz. Mesela x yerine eksi bir yazarsam bir, eksi iki yazarsam dört, eksi üç yazarsam dokuz. Dikkat ederseniz sola doğru gittikçe de artarak gidiyor. Yani şöyle bir şekilde. Yani x kare grafiği budur arkadaşlar. Y eksenine göre simetrik bir fonksiyondur diyebiliriz. Mesela buna bakarsak x küpe bakalım. X'e sıfır verdik, y'si sıfır. X'e bir verdik, y'si bir. X'e iki verdik, sekiz. üç verdik, yirmi yedi. Bakın burada daha çok artış var. Şöyle bir gidiyor. Biraz daha düzgün çizelim. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Ee, eksi değerlere bakarsak eksi bir verdiğimizde eksi bir, eksi iki verdik eksi sekiz, eksi üç verdik eksi yirmi yedi. Buradan da gittikçe azalıyor. O zaman buradan da şöyle bir şekilde grafik olur. Bakın sola doğru ve sağa doğru gidiyor. Bu da orijine göre simetrik bir fonksiyondur. Yani tek fonksiyon olduğunu söyleyebiliyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda arkadaşlar şimdi f diyor R'den R'ye diyor. Sadece sıfır değerini alamıyor. Fx eşittir bir bölü x'in grafiğine bakalım şimdi. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada x değerleri arttıkça bakın dikkat. Mesela x yerine bir verdik, y'si bir olur. iki verdiğimizde bir bölü iki, üç verdiğimizde bir bölü üç olacak. X değeri arttıkça y değeri azalacak. Ama sıfır değerini hiçbir şekilde alamıyor çünkü tanımsız oluyor. O zaman şöyle sıfırda sonsuza gideceği için x değeri arttıkça y değeri azalacağı için bakın şöyle sıfıra yaklaşarak gidecek. Ama hiçbir şekilde sıfır değerini almayacak. Bakın bire bir.
Şuradaki atıyorum iki değeri için bir bölü ikiye sürekli böyle azalarak, azalarak gidecek. Eksili değerlere baktığımızda eksi bir verdiğimizde eksi bir, eksi iki verdiğimizde eksi bir bölü iki, eksi üç verdiğimizde eksi bir bölü üç. Dikkat ederseniz x değerleri de azaldıkça y değeri artacak. O zaman şöyle bir ifade olacak. Bakın dikkat. Şöyle x'e yaklaşarak gidecek ama hiçbir şekilde x değerine varmayacak. Ve bu da eksi sonsuza doğru devam ederek gidecektir. Dördüncü öncüle baktığımızda bu sefer kök x diyor. Bakın pozitif reel sayılardan. Mesela bir verdiğimizde x, y ne olacak? bir olacak. iki verdiğimizde kök iki. üç verdiğimizde kök üç. Şimdi dikkat, x değeri arttıkça y değeri de artacak. Ama dikkat ederseniz doğrusal bir şekilde değil. Şöyle eğik olarak gidecek. Bakın sıfıra sıfırdan gidecek. Sıfırı almayacağı için, bakın pozitif reel sayılardan bahsettiği için şurası boş olacak. Şöyle artarak giden bir grafik olmak zorunda arkadaşlar.